Selam. Bugün keşfette gördüğüm Squid Game kurabiyelerinden yapmayı deneyeceğim. Yapacağım. Canım çok istedi. İnşallah. Önce malzemeler. Şeker. Ve karbonat. Şimdi başlıyoruz. Evet, yapmak için bir cezveye ihtiyacımız var. Evet, şimdi birazcık şeker lazım. Evet, ocağımızı kısık ateşte yakıyoruz. Evet, şimdi cezvemizi koyuyoruz ve bunun erimesini bekliyoruz. Şekerlerimizi eritip biraz da karbonat koyuyoruz. Lan! Lan yanıyoruz! Karbonatı ekledik. Böyle bir şey oldu. Şimdi de döküp şekil vereceğiz. Evet, kurabiyeyi böyle döküp üstüne çay bardağı koydum. Şimdi tadına bakacağım. Evet, yaptım. Şimdi de tadına bakacağım. Iy, çok iğrenç.